Herkese merhaba. Yakın zamanda keşfettiğimiz ve güzel yerlere gideceğini umduğumuz bir proje var. Bugün sizlere bundan bahsedeceğim. Projemizin ismi Krypto Fighters. Krypto Fighters hem ücretsiz, yani yatırım yapmadan oynayabileceğiniz, hem de yatırım yaparak daha yüksek miktarlar kazanabileceğiniz bir play to earn proje olacak. Ve aynı zamanda bu proje içerisinde scholarship sistemi bulunacak. O yüzden bayağı dikkat çekici bir proje olduğunu düşünüyorum kendi açımdan. Şimdi videonun devamındaki bilgileri geçmeden önce ardından söyleyeceğim bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını ve mutlaka kendi ön araştırmanızı yapmanız gerektiğini söyleyerek devam ediyorum. Öncelikle oyun şu an hangi aşamada, neresinden katılabilirsiniz bundan bahsedeyim. Oyun Temmuz ayının sonunda ilk satışını gerçekleştirecek ve yakın zaman içerisinde 12 Temmuz'dan itibaren başlayarak whitelist kazanmak için çeşitli etkinlikler düzenleyecekler. Videonun ilerleyen zamanlarında bu etkinlikler neler olacak, nasıl katılabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Bunun öncesinde oyunun biraz daha oynanışına ve ne tarz bir oyun olduğuna dair bilgiler vereceğim. Oyun öncelikli olarak Cyberpunk temalı bir Fight Club tarzı oyun diyebilirim. Ve iki boyutlu eski zamanları andıran birazcık da arcade tarzı bir oyun olacak. Oyunla ilgili ve oynanışıyla alakalı öncelikli olarak bilmemiz gereken şey oyunda 8 farklı karakter sınıfının bulunduğu. Bu her karakter sınıfının belli başlı alanlarda önceliği ve belli başlı alanlarda da zayıflığı bulunuyor. Ne gibi zayıflıklar veya ne gibi güçlü özellikleri var. Atıyorum burada Allrounder gibi bir karakter sınıfımız var ve bu sınıf içerisindeki her şey dengeli. Yani bir tarafa karşı ne dezavantajı var ne de çok büyük bir avantajı var. Buradaki her 8 farklı sınıfın birbirini detaylı şekilde açıklamışlar ve bu karakterlerin birbirinden farklı birçok skill'i bulunmakta. Bu skill'lerin bazıları yalnızca hasar vurmanın yanı sıra rakibe çeşitli yan etkilerde göstertebiliyor. Ne gibi? Atıyorum rakibinizi sersemletebiliyor veya bir süre boyunca hasar vermesini engelliyor sizin diğer karakterlerinize karşı. Yani oyun gerçekten çok detaylı ve kapsamlı bir şekilde düşünülmüş, hazırlanmış durumda. Bodyguard karakteri burada gördüğünüz üzere zaten yıldızlar üzerinden bize bir ön bilgi veriyor. Tabi yine oyun başlamadan önce karakterlerin detaylarına iyice bakmak gerekiyor. Çünkü aynı anda birden fazla karakteri kullanarak oynuyoruz oyunu. Oyunun oynanışıyla alakalı da ilerleyen zamanda, yani videonun içerisinde oyunun bir demo versiyonu var. Kısaca bir buna da bakmış olacağız. Oyunda öncelikli olarak iki farklı game mode bulunmakta alışageldiğimiz şekilde. Birincisi PvE mod, diğeri de PvP mod. PvE mod üzerinden belirli bir limitimiz var gün içerisinde ve bu limiti kullanarak coin kazanımı yapıyoruz, tecrübe kazanımı yapıyoruz ve bu kazandığımız tecrübeler bizim karakterlerimizin level'larını artırmaya yönelik oluyor. Ve bu level'lar yükseldiğinde ne oluyor? Karakterimiz haliyle güçleniyor ve böylece hem PvE modda daha ileri seviyelere gidebiliyor hem de PvP modda daha fazla düşmanı yenebiliyoruz. PvE modda oynayabilmek için belirli gereksinimler var. Bundan bahsetmiş oyun içerisinde.
Öncelikli olarak bizim 4 farklı Fighters'a ihtiyacımız var buraya katılmak için. İlk yapmamız gereken şey bu. Ve belirli stage'ler var söylediğim gibi. İlerleyen stage'lere geçmek için level gerektiğini de söylemiştim. Bu stage'lerde şimdiden ne kadar coin vereceği vesaire görülüyor. Ancak bu stage'lerin hangisinde hangi karakterlerle oynayabiliriz veya kaç level gerekiyor, bunlarla alakalı güncelleme yakın zamanda gelecek. Burada gördüğünüz unlock condition bunu belirtiyor. Yakın zamanda burada da white paper güncellenecektir diye düşünüyorum. PvP moda baktığımızda buradaki enerji limiti PvE moda göre çok daha fazla. Yani oyun gerçekten scholarship sistemini ve PvP sistemini bayağı bir öne çıkartmaya çalışıyor. Peki PvP sistemin ödülleri nasıl olacak derseniz, bunlar henüz açıklanmadı. Ancak kesinlikle PvP modun ödülleri PvE moda, Adventure moduna göre yani ödüller çok çok daha fazla olacaktır. Bu bizim 8 farklı sınıfa dahil olan karakterlerimizin özellikleri. Burada 4 farklı etkene bağlı. Bunların hepsini burada açıklamışlar ki bunların hepsi de alışageldiğimiz, bildiğimiz şeyler. Bunun yanı sıra size söylediğim gibi karakterler hasar vurmanın yanı sıra rakibi engelleyecek veya kendi takım arkadaşlarını güçlendirecek etkiler de ortaya çıkartabiliyor. Bunların hepsi buff ve debuff olarak geçiyor white paper üzerinde. Bunların da hepsini burada açıklamışlar. Karakterlerin zaten skill'lerin hepsinde de bunların hangi olasılıkla atabileceği veya ne kadar sıklıkla kullanabileceği white paper üzerinde hepsi paylaşılmış durumda. Şimdi gelelim oyundaki land sistemine. Oyunlarda zaten land sistemi olmasına alışığız. Ancak buradaki land sisteminde biraz daha farklı gelişmiş durumlar var. Burada gerçekten land sistemi üzerine yapabileceğimiz birçok şey bulunuyor. Ve bu landlerin her birisi Cryptopolis olarak geçiyor oyun içerisindeki hikayede. Bu land üzerinden biz neler yapabileceğiz? Bunlar henüz yakın zamanda gelecek güncellemeler ama şimdiden bahsedelim. Bu land üzerinden yapabileceğimiz şeyler stadyum inşa etmek, işte hastane inşa etmek gibi şeyler. Peki bunlar ne işe yarayacak? Öncelikle bizim karakterlerimizin belli bir can değeri var ve bunların yalnızca biz yenilenmesini beklersek günde çok az miktarda oynayabiliyoruz. Ancak belirli itemlarla bunları direkt olarak yenileyebiliyoruz. Ama bunun için de çok çok fazla coin harcaması yapmamız gerekiyor. Bunun yerine land sistemi aktif olduğu zaman insanların landindeki hastanelere giderek karakterimizi tedavi edebilir ve daha fazla coin kazanmaya devam edebiliriz gün içerisinde. Ancak söylediğim gibi buradaki güncellemeler henüz tam olarak sağlanmadı. O yüzden white paper güncellendiğinde buraları kontrol etmeyi unutmayın mutlaka. Oyunun oynanışıyla ilgili ana bilgileri verdim size. Zaten oyunun demosunda oynadığımızda gözünüzde biraz daha bir şeyler daha net canlanmış olur. Şimdi oyunun token kısmından ve biraz da ekonomik modelinden bahsedelim. Oyunun iki farklı token'ı bulunuyor ve alışageldiğimiz şekilde yine bir tanesi governance token, diğeri de in-game token oluyor. Bu in-game token'ın herhangi bir limit sınırı yok. Yani bu ne anlama geliyor? Token'ın değeri başlarda yüksek olabilir ancak token'ın herhangi bir limit sınırı olmadığı için sürekli olarak token üretimi olacak. Ve bu durumda bu JEP token sürekli olarak aşağılara düşmeye devam edecek. O yüzden oyunun başında dahil olanlar ilk aşamada kesinlikle daha fazla kazanmış olacak.
Diğer governance token ise birçok alanda kullanılıyor. İşte alışageldiğimiz yöntemlerle yine stake etme kısmı, marketplace'te harcamalar veya yeni karakterlerin satımı vesaire, bunların hepsi bu coin üzerinden olacak. Ancak JEP token üzerinden de yine oyun içerisinden belirli şeyler alabiliyoruz. Bu da token'ın direkt olarak aşağı düşmesini bir süre engelleyecek sistem diyebilirim. Ne gibi şeyler alabiliyoruz peki bunlarla? Bu az önce bahsettiğim can yenileme eşyalarını veya yine oyun içerisindeki itemları direkt olarak JEP token'la da satın alabiliyoruz. Oyunun ekonomik modeline baktığımızda ise gerçekten alışagelmediğimiz farklı bir ekonomik model var burada. Öncelikle burada Ponzi modelin nasıl olduğundan bahsetmiş bize. Bilmeyenler için ben de burayı birazcık özetleyeyim. Ponzi dediğimiz şey yeni bir oyuncu geldiği zaman onun parasını eski oyunculara vermesi ve bu şekilde bu sistemi devam ettirmesi, yürütmesidir. Yani yeni oyuncu gelmeyi kestiğinde direkt olarak oyunun çöküşü anlamına geliyor. Aslında yine bu tarz oyunların hepsinde yeni oyuncunun her zaman gelmesi gerekiyor. Ancak ekonomiyi bir şekilde farklı şeylere bölerek ve daha verimli bir şekilde kullanarak Ponzi sisteminden daha iyi bir ekonomik sistem oluşturabiliyor oyunlar. Ve Crypto Fighters da gerçekten çok özel bir ekonomik sistem oluşturmuş durumda. Ha, bu işler mi işlemez mi kısmına geldiğimde ise açıkçası bunu kimse öngöremez zaten. Yine de farklı bir ekonomik sistem düzenleyerek, planlayarak oyunun ekonomisinin daha uzun süre gitmesini planlamış durumdalar. Ekonomik modelde gerçekten bir sürü farklı planlama var. Bunların hepsini burada görebiliyorsunuz. Genel olarak zaten alışageldiğimiz şeyler, fee'ler vesaire buraya giriyor. Daha sonrasında bu fee'lerle beraber belirli bir yatırım yapıyorlar ve bu yaptıkları yatırımla beraber coin'in değerini korumayı hedefliyorlar diyebilirim size. Ancak benim için burada en etkileyici kısım e-spor turnuvalarında sponsorluk almayı hedefliyorlar. Peki bunu yapabilirler mi kısmına geldiğimizde birazdan ilerleyen zamanda size takımdan bahsedeceğim. Ve gerçekten arka planda çok profesyonel ve çok kalabalık bir takım var. O yüzden umarım gerçekten bu ekip e-spor turnuvaları düzenleyebilir ve bunlara sponsorluk alabilirler. Oyunun ekonomik modeli de bu şekilde. Şimdi gelin bir oyunun trailer videosunu hep beraber bir izleyelim. Bu bahsettiğim geniş çaplı ve profesyonel takıma biraz daha yakından bakalım. Öncelikle aşağıya doğru indireyim ve siz takımda kaç kişi çalışıyor bir görün istedim. Peki bu kadar çalışan yani olması direkt olarak olumlu bir şey mi? Hem bu kadar fazla çalışana sahipler ve gerçekten çok tecrübeli isimlere sahipler. Özellikle takım içerisinde çalışanlardan bazıları gerçekten çok tecrübeli. Peki bu tecrübe neyi kapsıyor? Geçtiğimiz zamanlarda bu AAA class dediğimiz game'ler, yani yüksek seviyedeki oyunlardan bir tanesinde çok üst düzey çalışan olarak yer almış bulunmak. Hatta bu oyunun ismi de Bounty Brawl.
Yani o yüzden bu kadar fazla bir çalışan ve bu kadar tecrübeli isim bir araya gelmişken umarım ortaya güzel bir şey çıkartabilirler. Şimdi bu oyunun geliştirmesine baktığımızdaysa, yani geliştirmeden kastım ne? Geliştirme sürecinden bahsediyorum. Yol haritasında gelmeye çalışıyorum. Yol haritasına geldiğimizde ise 2022'nin ilk çeyreğinde direkt olarak başlamışlar çalışmaya ve kısa bir zamanda buraya kadar ilerlettiler oyunu. Peki bu zaman içeriğinde bildiğiniz üzere market çok çok kötü yerlere gitti. İşte coinlerin hepsi düştü. Herhangi bir alanda yatırım yapmak çok zorlaştı. NFT piyasası bile çok kötü bir hale geldi. Bu durumda direkt buna karşı bile aksiyon aldılar. Nasıl bir aksiyon aldılar? Yakında satışı yapılacak paketlerin fiyatlarını biraz daha düşürdüler ve bu şekilde insanları en azından daha düşük bir yatırımla ikna etme yöntemine gittiler. Yol haritasında diğer aşamalara baktığımızda ise söylediğim gibi oyunun demo sürümü şu an yayınlandı. Siz erişebiliyor musunuz bilmiyorum. Ancak yakın zamanda NFT'lerin satışı olacak ve satış tamamlandıktan sonra direkt olarak marketplace açılacak. Daha sonrasında alfa sürümü yayınlanacak ve public satış gerçekleşecek. Bunun ardından da direkt olarak oyun yavaş yavaş çıkmaya başlayacak. En azından satış yapıldıktan sonra marketplace'in aktif olması, NFT trade'inin vesaire dönmesi bir şekilde oyuncuları o civara toplayacaktır diye umuyorum. Umarım bu planladıkları şeylerin hepsini gerçekleştirebilirler. Şimdi gelin bir de oyunun demosuna bakalım. Oyunun demo sürümüne geldiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor ve Game Start butonuna bastıktan sonra oyuna başlayabiliyoruz. Öncelikle oyunun arayüzünden anlatmak istiyorum size bir şeyleri. Oyunun arayüzünde sol taraftaki karakterler bizim PvE modda başlamak için zorunlu olan ilk 4 karakterimiz. Hatırlıyorsanız Whitelist'te bundan bahsetmiştik. Eğer PvE moda dahil olmak istiyorsak en az 4 farklı karakterimizin bulunması gerekiyordu. Peki üst kısımdaki yer nedir? Üst kısımdaki olay aslında oyunun bayağı en önemli stratejilerinden birisi. Neden? Çünkü oyun birazdan da anlayacağınız üzere sıra tabanlı bir oyun. Ben karakterimin sırasını sağladıktan sonra yukarıda artık 2 tur rakip takım oynayacak. Daha sonrasında sıra bana gelecek ve bu şekilde devam ediyor. Bir turdaki sıralamaları direkt bu şekilde takip edebiliyorsunuz ve buna bağlı olarak eğer rakip takım ard arda çok fazla oynayacaksa kendi takımınıza shield basmanız ya da eğer sizin karakterleriniz ard arda oynayacaksa direkt rakip sayısını bir eksiltmek gibi stratejiler oluşturabilirsiniz. Bu sıra tabanlı oyunlarda en önemli şey sıranın ne zaman size geleceği, hangi sıklıkla sizin oynayacağınızdır diyebilirim. Karakterinizde ise işte alt tarafta 4 farklı skill bulunuyor. Ve bu 4 farklı skill'in vurma olasılığı yazıyor. Hangi damage aralığında vurabileceği yazıyor. Alan vurma olasılığı var bunu görebiliyorsunuz. Ve bunun yanı sıra kendi takımınıza bir buff sağlayabiliyorsunuz. Bu buff karakterin cinsinden cinsine göre değişmekte. Bazı skill'ler var ki gördüğünüz üzere yani vurma olasılığı %100. Garanti olmasını istediğiniz durumlarda mesela doğrudan bu skill'i kullanabilirsiniz. Ben şu anda oyun yeni başladığı için bu skill'le başlıyorum ve 76 kritikle başlıyorum. Çok güzel oldu. Güzel, fazla damage yemedik. Bu Allrounder benim oyunda en sevdiğim karakterlerden birisi. White Paper'da yine bundan bahsetmiştim hatırlıyorsunuz. Şu anda mesela hem damage atacağım hem kendi canımı yenileyeceğim. Bu arada rakip takımdan herhangi birisini öldürmek için öncelikle can barını sıfırlıyoruz. Ardından bir vuruş daha atmamız gerekiyor. Vuruşun kaç olduğu önemsiz.
Burada da karakterinizin yerini değiştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Burada sanırım buff basmayı tercih edeceğim. Herkese shield bastık. Artık bayağı bir debuff etkisi uyarladı. Bu en son vurduktan sonra damage'ın haricinde yukarıda çıkan şeyler de debuff etkilerini göstermekte ve az önce mesela kendi takıma shield bastım. O da bir buff etkisi oluyor. Yine white paper'da bahsettiğimiz üzere. Bayağı kolay bir tur oluyor açıkçası şu an. Evet, yine benim favori karakterim. Ve aslında 9 can çekip 19 vurmak yani benim gözümde biraz daha değerli oluyor. Çünkü sanki 28 puanlık bir işlevi var yani ortada. O yüzden bu can basma olayı da bence bayağı iyi Allrounder karakterindeki. Hemen bunu çıkartalım aradan. Neredeyse canı gitmedi doğru düz karakterlerin. Allrounder karakterimle ben heal'da basabiliyorum. Heal bastım direkt. 28 heal. Sanırım ben Allrounder main oluyorum arkadaşlar. Artık bitirelim bu turu. Eğer mümkünse Allrounder karakterimi ben öne almaya çalışacağım. Aynen. Bir tanesi bodyguard, diğeri de Allrounder olursa böyle güçlü olabilirler ön tarafta diye düşünüyorum. Ama çok damage yedik. Bu kadar damage yemeyelim artık. Bence birilerini çıkartmak için doğru bir zaman. Evet, bir kişi çıktı. Ama şimdi çok fazla onlar oynayacak. Biraz yer değiştirelim. Benim karakterlerimden birisi öldü anladığım üzere. Vurma lütfen. Tamam, vurmadı. Bu karakter bayağı yüksek damage vuruyor. O yüzden bunu direkt kullandım. Ben kendime heal basacağım. Aslında onu öldürmem daha mantıklıydı. 50 vurdu. Wow.
Neyse, o vurmadan en azından onu eledik. Bakalım kaç vuracağız? 23 ve stun attık, güzel. Diğer tur vuramayacak. Hemen aradan çıkartalım şunu. Kaldı 1. 28 kritik. Buna tur vermeden hemen öldürmem gerekiyor şu an. Derken 48 kritik. 4 ve KO. Oyunun oynanışı bu şekilde arkadaşlar. Bu PvE moddan bir örnek oyun oldu şu anda. Oyun bu şekilde devam ediyor. Siz artık ne kadar fazla ilerleyebilirseniz. Ve tabii ki level ilerledikçe hem ödüller artacak hem de zorluk seviyesi artacak. Son olarak ilerleyen kısımda şimdi size whitelist'in detaylarından ve whitelist'i nasıl kazanabileceğinizden bahsedeceğim. Bunu kazanmanın en iyi yollarından birisi de oyunun Twitter hesabını takip etmek. Oradan sık sık hem güncellemeleri hem de whitelist'i nasıl kazanabileceğinize dair durumlardan bahsediyorlar. O yüzden oyunun da Twitter sayfasına mutlaka göz atın diyorum ve gelin geçelim artık whitelist'in detaylarına. Şu an için 12 Temmuz'dan itibaren başlayarak 4 farklı etkinlik planlamışlar ve bunların her birisinde 100'er whitelist veriyorlar. Toplamda 400 whitelist olacak. Bu whitelistleri kazanmak için Discord'daki announcement'ları yani duyuruları takip etmeniz gerekiyor. Bunların her birisi birbirinden farklı etkinlikleri kapsayacak. O yüzden tahmin ediyorum ki eğer siz bunların hepsini takip ederseniz mutlaka whitelist kazanabilirsiniz. Toplamda 10.000 tane olacak bu Genesis NFT satışından. Bu 10.000 taneden bir daha asla olmayacak. Bu Genesis NFT'leri oyunun ilerleyen zamanlarında çıkacak NFT'lerin hepsinden daha değerli olacak. Burada çeşitli bonuslar var. Bunlardan bahsetmiş. Öncelikli olarak zaten oyun çıkana kadarki süreç içerisinde sürekli airdrop üzerinden vesaire ödüller alabileceksiniz. Ayrıca bu HP Potion dediğimiz şeylerden can iksirlerinden alabileceksiniz holder olanlar. Ve toplamda 10.000 kişiden 500'ü bu ikinci seri Genesis NFT airdrop'undan 500 NFT alacak ve 500 tane fragment yakalama şansı olacak. Bu fragmentlar da nedir? Oyun içerisinde çeşitli etkinlikler düzenleniyor veya Discord üzerinden çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Siz bunlara katılarak fragmentlar toplayabiliyorsunuz ve bu topladığınız fragmentlarla bir karakter mintleyebiliyorsunuz ortaya ücretsiz bir şekilde. Bu fragmentlar marketplace üzerinden satılmayacağı için, yani sadece şu anda oyun etkinliklerini takip ederek bile fragment toplayıp karakter ortaya çıkartabilirsiniz. Ayrıca son olarak alfa sürümüne de katılabileceksiniz. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır ve son olarak bu fragmentlarla alakalı ufak bir çekilişimiz olacak. Discord'da da bunun detaylarını yakında paylaşırım. O yüzden Discord'da takipte kalmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.